Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ben Nurgül Düzenli, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılının astrolojik etkilerini anlatmak üzere bu videoyu çekmekteyim. iki bin yirmi bir yılında önemli geçişleriniz oldu. Hayatınızda tam bir dönüşüm yılı oldu. Bazılarınız çok güzel ilerlemeler kaydetti. Bazılarınız kadersel yol ayrımlarına geldi. Şimdi iki bin yirmi iki yılı sizin için oldukça önemli olacak. İş konularındaki odağınız devam etmekte. Diğer taraftan da sağlıkla alakalı gündemler de olabilir. Şimdi bu genel etkileri biraz vurgulayayım dedim. Detaylara başlayalım. Yıla biz Venüs Retrosu'yla başlıyoruz arkadaşlar. Venüs Oğlak Burcu'nda transit ediyor ve iki bin yirmi iki yılına başlarken Venüs'ün geri hareketi önemli olacak. Venüs Oğlak Burcu'ndaki transiti beş Kasım ve altı Mart tarihi arasında uzunca bir süreci kapsamakta. Bu ne demek peki? E, retro olacağı için bu transit süresinden biraz daha uzun bahsetmekteyiz. Retro tarihine baktığımızda on dokuz Aralık ve yirmi dokuz Ocak arasında retro yapacak. Peki sizin için ne demek bu? Para alanınızda Venüs transit edecek. Yani aslında arkadaşlar altı Mart tarihine kadar finansal gelişiminizde artı, e, artı değerleriniz olacak. Bütçeniz artmaya başlayacak, gelirleriniz artmaya başlayacak, finansal gel-, e, gelişimleriniz olacak. Lakin bu retro yaptığı dönemlerde on dokuz Aralık ve yirmi dokuz Ocak tarihlerinde para alışverişlerinde, anlaşmalarda, sözleşmelerde dikkatli olun, pürüzler olabilir. Buranın daha iyi versiyonu ne olabilir diye baktığımızda eskiden kalan bir alacağınızı alabilirsiniz. Yani aslında eski işlerinizi halletmek için bir fırsat ama alım satımlar için tavsiye etmiyoruz. Yine de gelir artışınızın olacağı bir dönem sizleri bekliyor. Ve aslında diğer önemli konumuz kadersel dönüşümler yaşayacağınız tutulma etkilerini, e, nereden alacağınız bu anlamda oldukça önemli. Ay düğümleri burç değiştirecek ki artık, e, ay düğümleri sizin burcunuzdan çıkacak. Bu ay düğümlerinin burç değiştiriyor olması sizler için hem iş hem de sağlık alanlarında etkili olacak. Günlük rutinleriniz, işte iş hayatınız, yanınızda çalışanlar, evcil hayvanlar, sağlık konuları, bunlar sizin için oldukça önemli olacak sevgili yay arkadaşlarım. Fiziksel sağlığınızla ilgili de bir değişim döngüsünde olabilirsiniz. Yani bedeninize daha iyi bakmanız gerekiyor. Böyle bir döngünüz olacak. Diğer taraftan baktığımızda iç dünyanızda önemli değişim gündemleri de olacak. Yani biraz da korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Psikolojik olarak değişim dönüşüm gündemleri olabilir. Diyet yapmak için, sağlığınıza daha iyi bakmak için de önemli bir süreçten geçiyor olacaksınız. Bu dönem rüyalarınızda çok fazla artışlar olabilir. Manevi yönünüzle alakalı biraz daha iç dünyanıza yönelmeler iyi olacaktır. Ben yay arkadaşlarıma biraz daha işte sokak hayvanlarına yardım etmek, evcil hayvan bakmalarını tavsiye ederim. Bu onlara oldukça güzel gelecektir. Evet, diğer önemli geçişimiz ise yıllık yorumlarda Satürn transitinden bahsediyoruz. Satürn transiti e, Kova burcunda ilerlemekte. iki bin yirmi bir yılında da Kova burcunda ilerlemekteydi. Bu sizin aslında Eğitim hayatınızı, işte aldığınız verdiğiniz eğitimler, kardeşler, yolculuklar, akrabalar, arkadaşlar hattınızda size hem fırsat hem de biraz daralma etkisi de verdi. Yani bir gelişim göstereceğiniz, sorumluluk alacağınız bir alandı. iki bin yirmi iki yılında da bu etki devam ediyor. Yani aslında eğitim verdiğiniz konular sizin için önemli oluyor. Bazılarınız için kardeş sorumluluklarıyla alakalı bazı gelgitler olabilir veya işte yakın arkadaşlarla alakalı bir ayrışma dönemi olabilir. Sorunlu olan arkadaşlıklarla yol ayrımı olabilir veya yaşlı, olgun kişilerle daha çok bir arada olabilirsiniz. Hani bu dönem aslında sizin için ana rotanızda bilgi almak ve bilgi vermekle ilgili böyle bir sorumluluğunuzun olması bu anlamda iyi olacaktır. Şimdi yılın şanslı etkilerini değerlendirmemiz gerekiyor. Bu anlamda Jüpiter balık transiti yaşayacaksınız. Bu sizin aslında ev, aile, yuva alanınızdan geçiş yapıyor olacak. Hangi tarihler diye baktığımızda Jüpiter balık transiti yirmi dokuz Aralık ve on bir Mayıs tarih aralığında ve sonrasında yirmi sekiz Ekim ve yirmi Aralık tarih aralığında geçiş yapacak. Şimdi bu ne demek diye baktığımızda dördüncü evinizden geçiş olacak. Eviniz, aileniz, yuvanız, emlak konularında faydalar, fırsatlar olacak. Bazılarınız evlenebilir, bazılarınız için gayrimenkul alımı gerçekleşebilir. Ailenizin genişleyeceği durumlar olabilir. Yani çocuk sahibi olmak da yine gündeme gelebilir. Kendinizi daha güvende hissedeceğiniz durumlar da olabilir. Jüpiter Koç transitimiz var arkadaşlar. Diğer önemli geçiş on bir Mayıs ve yirmi sekiz Ekim tarih aralığında. Jüpiter Koç transiti size güzel bir etki yapacak. Bu aslında sizin için ikili ilişkiler, aşk, flört, flörtlerden destek görmeye başlayacağınızı işaret etmekte. Yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Sahne çalışmalarından fayda görebilirsiniz veya çocuk konularıyla alakalı yine faydalar olabilir. Yani aslında genel olarak yayların çocuk sahibi olmakla alakalı da bir gündemi de açığa çıkabilir. Evet, diğer önemli geçişimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mars'ın ikizler transiti oldukça önemli. yedi aylık bir dönem. Çünkü retro yapacak burada. yirmi Ağustos iki bin yirmi iki ve yirmi beş Mart iki bin yirmi üç aralığında Mars İkizler Burcu'na transit edecek. Sizin odağınızda ikili ilişkiler olacak. Sizin için oldukça önemli olacak. Çok hareketli bir dönem. Yani işte evliliğinizle ilgili bir harekete geçme koşulları olabilir. Ortaklı işlerle ilgili hareketlilikler olabilir. Çok yerinizde durmayacağınız dönem olacak. Ama buranın retro yapacağı dönemde ortaklı işler başlatmamanızı öneriyorum. Burası çünkü biraz tartışma etkisi olabilir, fikir ayrılığı olabilir, anlaşma imzalamamanız gerekiyor. Onun haricinde sizin için genel olarak hızlandırıcı bir etki var. Mars İkizler transitinden özellikle yılın ikinci yarısında, iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında güzel etkiler alacaksınız. iki bin yirmi iki yılı genel olarak dünya çapında da zorlukları olan bir yıl olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Türkiye'mizde bu anlamda önemli etkilerden geçecek. Sizlerin genel olarak yıl genelinde eksi artılarınız var. Umuyorum ki iki bin yirmi iki yılı sizin için keyifle geçer. Sevgiler, hoşça kalın.